Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere Karekök T Y T A Y T Soru Bankası kitabından A Y T ilk on soru kalıplarında çıkabilecek iki güzel fonksiyon sorusu seçtim. Hadi başlayalım sorularımızı okumaya. Tanımlı oldukları aralıklarda f ve h fonksiyonları için h bileşke f'in tersinde x bölü iki eşittir h bileşke f x artı bir eşitliği veriliyor. Buna göre, buna göre f bileşke f üç kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar soruya baktığımızda F bileşke f'i sorduğu için soru bize h'tan kurtulmamız gerekiyor. Acaba h'tan nasıl kurtuluruz? Her iki tarafın tersini mi alsak yoksa yani başka bir şeyler mi yapsak diye düşünmeyelim. Bakın bu tarz sorularda h'tan kurtulmamız gerekiyor ya. Ben h'tan nasıl kurtulurum? Ben şunu biliyorum. Bir fonksiyonla tersini bileşkeye soktuğumda oradaki birim fonksiyonu elde ediyordum. E o zaman ne yaparım? Bakın bunu kullanmak için burada her iki taraftan da sol taraftan h'ın tersiyle bileşkeyi sokayım. Hatta yetmedi arkadaşlar. Ben burada ne yapayım biliyor musunuz? Direkt h'ın tersi değil de hem h'ın tersiyle bileşke sokayım hem de f ile bileşkeye sokayım. Neden? Neden? Şurada ikinci bileşke fazla oldu. Bakın burada da aynısını yapacağım. F bileşke h'ın tersi yaptım. H ile h'ın tersi birbirini götürdü. <clears throat> Sağ tarafta ne kaldı bakın arkadaşlar? F bileşke F kaldı. Neden böyle yaptığımı anladınız değil mi arkadaşlar? Bakın benden F bileşke F'i soruyor. Ben eğer bu şekilde bileşke alma işlemi yaparsam sağ tarafta F bileşke F'i elde edebiliyorum. Acaba solda ne kaldı? Bakın H ile H'ın tersi birbirini götürdü. F ile F'in tersini birbirini götürdü. Solda da sadece x bölü iki kaldı. E buradan arkadaşlar bizden F bileşke F üçü soruyor. E ben burada giderim F bileşke F üçü elde etmek için x gördüğüm yere iki yazarım. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde halletmiş olurum. E ben burada iki yazdığımda da sol taraf ne geldi? bir geldi. F bileşke F üçü bu şekilde çok rahatlıkla bir bulmuş olduk. Yani sorumuzun doğru cevabı C seçeneği geldi. Şimdi e, diğer sorumuz arkadaşlar gene aynı testteki on birinci soru. Hemen buna odaklanalım. Bakın X ve Y sıfırdan farklı sayılar olmak üzere x küp fy eşittir y küp fx ise demiş. F üç artı F iki bölü F beş ifadesi kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz bir soru gördüğümüzde, yani bu tarz bir ifade gördüğümüzde benim aklıma ilk olarak şu geliyor. Bunları kalp yöntemiyle ayır, ayırmak geliyor. İşime yarasa da yaramasa da ben bunu yapıyorum ki genelde yarıyor arkadaşlar. Bakın ben bunu bu şekilde ayırdığımda F üç bölü F beş artı arkadaşlar ne geldi? F üç bölü F beş artı F iki bölü F beş geldi. Soru bizden bunu istiyor. E o zaman arkadaşlar bakın F bölü F'li bir şeyler elde etmemiz lazım. O zaman ne yapalım? Her iki tarafı da ilk önce bir F Y'ye bölelim. Böldüm F Y'ye. F bölü F elde ettim. Y küpten kurtulmak için bir de ne yapalım? Her tarafı Y küpe bölelim. Bakın ne gelmiş oldu? F X bölü F Y değeri arkadaşlar X küp bölü Y küp. Yani arkadaşlar X bölü Y'nin kübü gelmiş oldu. E buradan bakın F üç bölü F beşi bulmak istersek gideriz X gördüğümüz yere üç, Y gördüğümüz yere beş yazarız. üç üzeri üç bölü beş üzeri üçten bakın ne gelmiş oldu? yirmi yedi bölü yüz yirmi beş geldi. Aynı mantıkla F iki bölü F beşi bulmak için ne yaparız arkadaşlar?
X e, gördüğümüz yere iki, Y gördüğümüz yere beş yazarız. iki üzeri üç bölü beş, beş üzeri üçten sekiz bölü yüz yirmi beşi bu şekilde elde ettik. Hemen toplarsam otuz beş bölü yüz yirmi beş, sadeleştirirsem de arkadaşlar bakın beşe böldüm yedi, beşe böldüm yirmi beş, yedi bölü yirmi beşi elde etmiş olduk. Yani sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği gelmiş oldu. Umarım bu soru çözümleri sizlere bir şeyler katmıştır. Diyelim ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar arkadaşlar matematikte kalın, hoşça kalın.